Прихорашивается. Да. Прихорашивается. Да.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın seksen altıncı bölüm seçimler devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Bölümün kamera arkası yalıda gazetecilere açıklamalar yapılıyor. İşte o görüntüleri sizlere aktarmış oldum. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.